Herkese merhaba, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Bu içeriğimde sizlere beynimizi ele geçiren ve günlük hayatımızı artık olumsuz etkilemeye başlayan negatif ve saplantılı düşüncelerden nasıl korunabiliriz, hangi yöntemlerle bu düşünceleri zihnimizden uzaklaştırabiliriz, bunlardan bahsedeceğim. Kişilik özellikleri ve geçmiş yaşantılardan dolayı herkesin hayata bakışı birbirinden farklıdır. Bu farklılık doğrultusunda olaylara verilen tepkilerin ve olay hakkındaki düşüncelerin de aynı olması beklenemez. Bir kişi için çok kötü olan ve asla kabul edilemez olarak tanımlanan bir olay bir başkası için normal ve sıradan olarak yorumlanabilir. Zaman zaman karşılaşılan olaylar karşısında çaresiz hissedebiliyoruz. Bu his bir türlü bitmemiş, günlerce hatta haftalarca zihnimizi meşgul etmiş ve hatta yaşamımızın bir parçası haline gelmiş olabilir. Bu tarz durumlarda bir çıkış yolu ararız ve çoğunlukla bu düşünceyi görmezden gelerek ya da erteleyerek iyi hissetme çabasına gireriz. Ancak nasıl ki bu düşüncelere teslim olmak doğru değilse görmezden gelmek de aynı şekilde doğru değildir. Negatif düşüncelerle karşı karşıya kaldığımızda önce bu sorunu çözebileceğimize inanmalı ve sorunun çözümü hakkında basit ve genel bir plan taslağı oluşturmalıyız. Unutmayalım ki zorlukları aşmanın ilk adımı önce kendimize inanmaktır. Negatif düşüncelere bazı insanlar daha eğilimlidir. Bu nedenle bu kişiler biraz daha zorlanabilir. Beyindeki bazı kimyasalların fazla ya da eksik olması bu negatif düşüncelere yol açabildiği gibi tam tersine sürekli bu tarz olumsuz düşüncelere maruz kalmak da beyindeki kimyasalların dengesini bozabiliyor. Yani soyut olarak düşündüğümüz o negatiflikler bir süre sonra somut bir şekilde sağlığımızı da bozabilir. Bu nedenle negatif düşüncelerin etkilerini hafife almayın. Tüm negatif düşüncelerin, kaygıların, korkuların, karamsarlıkların bizi ele geçirmesine izin vermeden biz korkumuza ve kaygımıza hakim olalım. Çaresiz ve çıkmazda hissettiğimizde duruma olumlu taraflarından bakmaya çalışabilir ve sorunun üzerindeki gücümüzü sürdürebiliriz. En önemlisi negatif düşüncelerle mücadele etmek için kendimizi tüm yönlerimizle iyi tanımalıyız. Peki ama sürekli zihnimizde dönüp duran bu negatif ve saplantılı düşüncelerden nasıl kurtulabiliriz? Gelin şimdi bunlardan bahsedelim. Öncelikle negatif düşüncelerin sizi ele geçirmesine izin vermeyin. Kaygılı ve olumsuz düşünceler sizi çaresiz ve umutsuz hissettirebilir. Nasıl heyecanlı olduğunuzda veya korktuğunuzda kalp atışınız hızlanıyor, yüzünüz kızarıyor, elleriniz terliyorsa bu negatif düşüncelerde de sağlığınızı benzer şekilde olumsuz etkileyebilecek güce sahiptir. Bu nedenle olumsuz düşüncelerin hayat kalitenizi bozmasına izin vermeyin ve onlarla barışın. Çünkü bu tarz olumsuz düşünceler yalnızca sizin zihninizden geçmiyor. Normal bir insan bile gün içerisinde yüzlerce kez olumsuz düşünceleri aklından geçiriyor. Ancak bu düşüncelerin onun hayatını ele geçirmesine izin vermeyerek sadece düşünce boyutunda kalmasını sağlıyor ya da çözüm için harekete geçiyor. Sizin de sürekli aklınızı kurcalayan şeyler varsa bunların normal olduğunu kabul edin ve eğer bir çözüm yolu varsa bu çözüm yolları için harekete geçin. Yapabileceğiniz bir diğer şey ise zihninizdeki negatif düşünceleri saptamak ve tanımlamak. Bu düşüncelerin kaynağını ve size neden kötü hissettirdiğini bir düşünün. Neden zihninizi meşgul ediyor? Size bu kadar zaman kaybettirmesinin sebebi ne? Gerçekten sizin için önemli bir konuysa bu konuda neler yapabilirsiniz? Bunları planlayın.
Yani sadece olumsuz düşünceyi aklınızdan geçirmek yerine biraz da o düşüncede sizi rahatsız eden durumları tespit edip bunları çözmeye odaklanabilirsiniz. Olumsuz düşüncelerle ilgili bir başka durum ise gelecekle ilgili sürekli zihinden kötü olayların geçmesidir. Zaten negatif düşüncelerin çoğunluğu geleceğe yönelik endişelerden kaynaklanır. Ya böyle olursa, bunu yaparsam ileride başıma şu gelir gibi anı yaşamaktan ziyade sürekli geleceği düşünme hali görülür. Bu da insanın şu an yaşadığı anın farkına varamaması ve tadını çıkartamadan yaşaması anlamına geliyor. Bu şekilde yaşamak istemiyorum diyorsanız bir konuda olumsuz sonucu düşünüp o yönde plan yapmak ve kendinizi düşüncelere teslim etmek yerine bugüne odaklanın. Şimdi ne durumda olduğunuzu düşünerek geleceğe bir etki edemeyeceğinizi, her zaman her şeyin istediğiniz gibi gitmeyebileceğini bilerek kaygılanmaktan vazgeçin. Ne kadar kaygılanırsanız ne bugünü ne de geleceği istediğiniz gibi yaşayamazsınız. Geçmişte bazı hatalar yapmış olabilirsiniz ya da başınıza olumsuz olaylar gelmiş olabilir. Ne olursa olsun kendinizi suçlamayın. Çünkü her insanın başına olumsuz olaylar gelir ve bazen olumsuzluklar bizim kontrolümüz dışında gelişir. Geçmişte bir olumsuzluk yaşadınız diye bu her zaman aynı şekilde ilerleyecek diye bir şart yok. Bu nedenle negatif düşünceleri aklınızdan atın ve yaşadığınız zorlu şeylerin size kattığı tecrübeyle ilerlemeye devam edin. Sonuçta olumlu ya da olumsuz yaşadığımız her şey bize katkı sunar ve daha bilgili, daha donanımlı bir hale gelmemizi sağlar. Yaşadıklarınızdan pişmanlık duymak yerine size kattığı değerleri önemseyin. Pişmanlık sürekli düşünmek için değil, hata yaptığımızda bir daha aynı hataları yapmamak için bundan ders almamız için vardır. Bunu unutmadan yola devam ederseniz olumsuz düşüncelerin sırtınıza yük olmasına engel olmuş olursunuz. Bunun dışında hayatınız boyunca aldığınız her karar için kendinize saygı duyun. Başkalarının fikirlerini doğrudan kendi hayatınıza uyarlamaya çalışmayın. O fikirlerden yalnızca kendinize uygun olanları seçin. Kendiniz için neyin daha iyi olup neyin olmadığını ancak kendiniz bilebilirsiniz. Bunun için de kendinizi çok iyi tanıyın. Kendinizi ne kadar iyi tanırsanız o kadar da özgüvenli olursunuz ve karşılaştığınız zorluklara karşı dik duruş gösterebilirsiniz. Hayat sizin hayatınız ve bu hayatın bir tekrarı yok. Bu kadar kısa bir hayatta negatif düşüncelere kapılmak yalnızca size değil sevdiklerinize de zarar verir. Bu nedenle yalnızca olumsuzluklara değil hayatınızdaki olumlu yönlere de bir şans verin. Bakarsınız o olumlu şeyler kelebek etkisiyle tüm hayatınızı kaplar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın ve pozitif kalın.